Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben kafamdaki tacımı bitirdim. Şimdi de şöyle bir kolye yapıyorum. Malzemelerim şöyle, istediğim taşları seçtim. Sonra şöyle plastik bir şey aldım. Sonra buna dizeceğim. Sonra
Asrın kolyesine devam ediyor arkadaşlar.
ipim gitti.
Nereye gitti?
<laughs> Buraya. Bunlar burada kaldı.
Ama ben sana bir tarafını yapıştır dedim. Kayar dedim.
Ama ben buna yapmıştım. O olmaz mıydı?
O seni biraz uğraştıracak ama haberin olsun.
Uğraştırmaz. Bence de. Bant alıp mı gelsem ya? Neyse.
Hadi bakalım bant alalım o zaman.
Bence de. Arkadaşlar bantı alıp geldim. Şimdi bantlayacağım. Çünkü bir tarafından boncuklarım gidiyor.
Kayıyor değil mi?
Evet, kayıyor.
Ne yaptın?
Hı?
Ha, bir ucunu bantladın.
Evet. Şimdi bu bantı ayıramayalım. Buraya koyalım. Ben zaten yerleştirmiştim.
Kaldığın yerden devam ediyorsun yani. Şunun işin kalmadıysa alalım artık.
Evet. Alabilirsiniz. Bununla da e, kendime şöyle bilezik yapacağım. Bunu hallettikten sonra. Zaten başka ne koysam? Bence bunu da koyalım. Ona inciler yapalım.
Bence şöyle elin görünmüyor. Hı.
Bunu da koyduk. Diğer tarafa inciler yapacağım. Hmm. Şimdi.
Asrın, kolyenin şeklini mi değiştirmeye karar verdin? Neden bu renge geçtin?
Evet. Çünkü ben diğerine, yani diğerinin lastiği biraz gevşemişti. Yani şey olmuştu. Rengi değişmişti. Ondan dolayı ben de bunu kullandım. Değiştiriyorum. Farklı yapıyorum. Çünkü ben onu artık kullandım. Farklı yapmam lazım. Şimdi şöyle incileri dizeceğim. Sonra bunları oraya yerleştirip yan tarafına da inci dizeceğim. Bence çok güzel bir şey olur. Ben sizle konuşurken bir arada da yapayım. Hemen bitsin.
Hmm, çok merak ediyorum en son halini.
Ben de yaparsak bugün biterse sizlerle paylaşacağız.
Asrın bitirmişsin.
Evet.
Bu taraf pembe olmuş, öbür taraf beyaz olmuş. Ortaya ne koydun?
Hala pembe devam ediyorum. Şöyle şeyler koydum. Hala pembe devam ediyorum çünkü böyle beyazlar bitti.
Hmm, beyazın mı kalmadı?
Evet, beyazım kalmadı.
Hmm.
Kesiyorum arkadaşlar.
Allah'ım. Heh. Diğer tarafını da kestik mi? Olay oluyor. Tamam. Sonuç budur.
Bakalım.
Aa, şunu biraz büyük yapmışım.
Hiç önemli değil. Arkada kalacak o. Yaklaştırır mısın biraz ortasını?
Şöyle. Dur arkasını.
Boynuna tak. Bir de boynunda görelim. Taç gibi.
Şunu şöyle yapsaydım iyiydi. Şu patates kötü durdu. Neyse. Ay, çok heyecan.
Bakabilir miyiz? Elini çeker misin?
Bir dakika arkadaşlar.
Elini çek. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.